Merhaba arkadaşlar, Umikids'e hoş geldiniz. Ne yaptık biliyor musunuz şimdi? Mira'nın doğum günü için sürpriz bir hediye aldık ona. Ee, Mira'nın bu sene doğum gününü yapmayacağız. Öyle bir anlaşma yapmıştık. Güzel bir hediye alacağız dedik. Şimdi ne aldık siz de merak edin, söylemiyorum. Bu paketin içinde. Elimde de diğer malzemeleri var. Evet, eve geldik. Paketler eve geldi. İlk önce dedim ki böyle salona, odaya gitmeden önce salona koyalım. Salonda bir açalım, yerleştirelim. Bunun içinde küçük oyuncakları var bunun. Açıyorum paketi. Daha Mira görmedi. Mira'yı eve getirmedim. Çok güzel değil mi? İçinde böyle şeyler var. Sanki duvar kağıtları, çerçeveler, balkonu. Ay süper. Balkonunda sanki şeyler, tırmıklar asılı. O küçük poşetlerde de bu odaların eşyaları var. Güzel. Sağlam da bir şeye benziyor. Ay ben de oynarım bununla. Şimdi diyorum ki bu e, çıkacak eşyalardan sadece bir tanesini, bir odayı ben yerleştireyim. Çünkü bunu yerleştirmesi zevkli. Bir odayı yerleştireyim. Gerisini de Mira ile birlikte yerleştirelim. Yani Mira'ya bir sürpriz yapalım bakalım nasıl karşılayacak. Şöyle bir şey olacak. Bütün odaların eşyalarını böyle yerleştireceğiz. Banyosu var, yatak odası var, çocukların odası. Burası herhalde evet çamaşır ve ütü odası var, mutfakları var. Bunların hepsini şimdi tek tek yerleştireceğiz bakalım. Hatta bazı eşyalardan ses çıkıyor, duydum ben. Küvetten bir sesler geldi. Çocukların odasını mı Mira yerleştirsin? Ranza bu. Ranzanın böyle çarşafı falan var herhalde. Çocukların odasına Mira yerleştirsin. Nereye koysam saklayayım ben, Mira görmesin değil mi? Aa, şu şezlong balkonda galiba. Öyle gördüm. Şezlongu açalım. Balkona koyalım. Küvet. Küvet de süper. Jacuzzi canım. Oo, burada bantından sökeceğiz herhalde bunu, değil mi? Bu musluğu. Evet. Buradan bir sesler geldi demin ya. Keşfedeceğiz bakalım, bilmiyorum. Banyo neredeydi bunların banyosu? Burası. Şurası banyo. Ya bunu böyle mi yapıştıracağız acaba?
Hı? Atıyor muyum? Yok, burada şeyin üstünde. Musluğun üstünde duruyor. Bizimki orada dursun. Şimdi. Ay bu da çok güzel. Ha, buradan mı geldi sesler? Bebekler ellerini yıkarken. Evet, lavabo da burada. Ay çok tatlı. Banyonun başka. Oo, klozeti de varmış. Süper. Klozet neredeymiş? Klozeti de şuraya koymuş. Şöyle. Başka neyimiz var? Bu buranın değil herhalde. Yok, bu başka bir yerin. Balkonun mu acaba? Evet, bu balkonun. Balkonu da yerleştirmiş olduk. Süper. Gerisini Mira yerleştirsin bence. Değil mi? Tamam. Şimdi bakalım bu torbaların içinde neler var. Şimdi ben bunu böyle güzelce bir çevireyim, yerleştireyim. Torbaları da yanına koyayım. Mira'yı çağırıyorum biraz sonra sürpriz. Bakalım ne yapacak. İçeri geç, içeri. Şu camı açsana Mira.
Tamam. Hangi cevap? Anne bu nedir?
Evet.
Hmm.
Muhteşem değil mi?
Çok güzel.
Ha?
Nereden mı dökülüyor? Ses de çıkartıyor. Balkonu bile var.
Bak şu torbaların içine bak.
Bu nedir?
Çamaşır.
Küçük.
Evet.
Benimkinin küçüğü.
Evet. Şurası galiba şey çamaşır odası Mira. Orası değil değil. En alt kat. En alt en alt.
En alt.
Evet orası. Sol.
Burası.
Evet. Şimdi onları yerleştirelim.
Vay.
Mira bak bunlar açılıyor.
Tabii yani açılır.
Bak. Bak.
Aa, teyzeminkinin aynısından valla.
Evet bak bu bantları sökeyim. Böyle mutfağa koyalım. Hı?
Ben de.
Şunları sökelim. Aa o da açılıyor. Fırın falan.
Aa.
İçinde bardaklar da var. Ama bunlara çok dikkatli davranacaksın. Çok minik çünkü.
Bu bulaşık makinesi açılmıyor. Bu kadar.
Ha, dur bunu alayım ben buradan Mira.
Hı.
Sen şimdi bunu yerleştir. Bunları çıkartıp üstüne koyacağız. Dur.
Arkadaşlar burada da şeyi var böyle. Buna bakarak yapıyoruz. Yoksa yapamıyoruz.
Evet ben gösterdim canım onları. Al bakalım mutfağa. Mutfak en alt kat. Şurası. Sırasına bak bakalım.
Bu ikinci.
Oho bak.
Oh, ay düştüm yere.
<laughs> Ay bunları bak, bu tabakları falan buraya dizersin.
Aa, evet.
Aa, bir şey diyeceğim. Bunun içi de dolu. Bu, bak. Tencereler, tabaklar. Bunların hepsi tek tek minicik. Sen bayılıyorsun ya böyle minicik şeylere.
Bayılırım. Anneannem olsa bayılır.
Tam, tam senlik, tam.
Anneannemlik bir de.
Evet. Bunları da alayım mı içinden?
Mendil koyma yeri de var.
Bunları alayım mı içinden?
Ay. Mendil koyma yeri de var.
Bunları sonra açarız, yerleştiririz mutfağımıza. Çok işimiz var. Yeni taşındık, yeni. Çok işimiz var, değil mi?
Evet, bu ev o kadar büyük ki benim boyum bile geçiyor. O yüzden bu eve taşındık.
Nasıl yerleştireceğiz bu mutfağı falan bilmem. Heh, al şimdi bunu nereye koyacağım? Yanına koy.
Pardon, sıralaması yanlış.
Sıralamayı sen yapıyorsun. Burada da tencere, tava.
O zaman ben şey yapayım. O zaman şu şey.
Vay be. Bu açılıyor mu? Açılıyor. Fırını, fırınımız.
Birazcık açık.
Vallahi bu bile açılıyor.
Anne.
Şunu da alayım ben.
Anne de kartonlar olsa
Karton değil vallahi, tahta.
hatta donk diye.
on sekiz yaşına kadar oynayacaksın.
on sekiz yaşı değil.
Bir şey diyeceğim Mira, bu pilli.
seksen yaş.
Pilli.
Evet, bazıları pilli.
Bu demek ki çalışıyor böyle cazır cuzur.
Ben şu ranzaya...
Hmm. Ha, bu yanıyor bence.
Aa.
Cam olduğuna göre ışıklı yanıyor.
Ranzaya... Ranz.
Evet, o çocuk odasının sonra, şimdi mutfaktayız. Ver bakalım bunu, koy bunu. Mutfak en önemli. Mutfağın çok eşyası olur çünkü.
Bu nereye?
Bu da çamaşır makinesi. Oo, buzdolabına bak Mira. Çift kapılı. Burada su şeyi var, sebili.
Hayda. Tabii koymak için eğiliyor.
Oo, buzluğumuz. Buz yaparız burada.
Oo. Gerçek buz koyarız mesela.
Evet, koy bakalım buzdolabı nerede duruyormuş.
Var.
Şeye bak. Dergiye.
İstediğim gibi yapamıyor muyum?
Yap, yapar. Al bakalım, bu mutfağın masası. Mutfağın sandalyeleri Mira Hanım. Kırmızı seçmişsiniz. Güzel, zevklisiniz.
Evet, kırmızı seçtim.
Mutfağa kırmızı olur. Çünkü duvarlarınız kırmızı gördüm orada. Fayanslarınız kırmızı. İyi bir tercih olmuş. Mutfak eşyalarınızı vermek istiyorum Mira Hanım. İlk önce mutfağı bitirelim.
Derken.
Evin en önemli yeri mutfak ve banyodur biliyorsun.
Evet.
Ben şimdi tencereleri vereceğim Mira Hanım size. Onları yerleştirin.
Salonda olmasa yaşayamazdık. Oturup kalkmak mesela.
Tabii tabii, yeme içme en önemli şey. Buyurun. İsterseniz bunları ocağa koyun, ocağın üstüne.
Yok, ben buraya dizeyim.
Bunları asacak yeriniz var mı? Var. Bakın. Orada asacak yeriniz var.
Efendim bir dakika.
Şurada.
Nerede acaba?
<laughs> Yeni taşındığınız için eve bilemiyorsunuz tabii neyi nereye takacağınızı. Buyurun. Heh.
Bunu da vereyim tencerenizin kapağı.
Peki efendim.
Tost makinesini falan diyorum ki şöyle bence oraya oraya koyarsın tost makinesini.
Ay ya.
Bence onu al oradan.
Efendim kendi evimi kendim yapacağım.
Tamam ama tost makinesine yer kalmadı. Bence o tencereleri al oradan. Tost makinesi oraya yakışır. Bu da yeni kahvaltıya kalkmışlar bunlar. Süt. Bunları bence buzdolabına mı koysan? Bak bunlar şey, kayısı suyu falan.
Ben buzdolabını bir öne çıkartayım. Bayağı eşyası var.
Buyurun.
Konserve. Ee, bu neymiş? Portakal reçeli.
Portakal reçeli.
Evet. Şurada bezelye. Bardaklar.
Bardakları bence masaya koy. Bak tabaklar çıktı. Bu tabakları falan e, bence dolaba yerleştir.
Oo.
Misafir geldiği zaman çıkartırsın. Her yer dolap. Evi yerleştirirken şunu bence bir alalım şuradan da. Şimdi şu mavi dolapta bence tencere dolabı olsun. Değil mi? Lavabonun altı.
Bu.
Tencereler genelde alta konur ya.
Hangisi?
Mavi dolap.
Yok.
Lavabonun altı. Oraya bardakları koyarız mı? Orada camlı o. Camlı dolap. Camlı dolaba tencere konmaz.
Bayağı bir şey yapacağım.
Ha?
Şey yapamıyorum.
Açamıyor musun?
Açamıyorum.
Hı. Şimdi evi yerleştirdiğimiz için zor.
Evet. Zor bayağı o yüzden.
Ben vereyim sana tencereleri. Buyurun. Tencerenin kapağını da ters koydum. Bu da öbür tencerenin kapağı. Bak şimdi mesela bunlar o kapaklı yere olsun. Bunlar güzel. Tuzluk falan var. Karabiberlik. Misafir şeyleri bunlar.
Bu masada olsun ya onlar.
Masada mı dursun bunlar?
Ne var o?
Bu baksana misafir takımı. Tuzluk, karabiber burada dursun köşede istersen. Bu ne?
Köşede değil.
Bu şekerlik herhalde.
Geldiğim kabı açılıyor onu.
Bu da sirke yağı. Bu tepsiyi bence o şeye koy, camlı yere koy. Bunlar misafir tabakları. Buyurun. Hı, bak bunları camlı yere koy. Bardak dolabı olsun o camlı olan yer.
Bardaklar. Evet taşınıyoruz. Çok zahmetli.
Çok. Bunlar ne? Çilek reçeli. Bu da dolaplık. Ay boy bunlar reçel seviyormuş. Böğürtlen reçeli.
Hı.
Bu ne? Bu da sos herhalde. Pasta sosu mu?
Pasta sosu mu?
Mayonez mi? Onu da buzluğa koy da buzdolabına. Bozulmasın bence.
Oraya mı koyuyorum?
Hı.
Şuraya koyacağım.
Oraya konur mu ya? Buzdolabına konur bunlar. Attı böyle.
He.
Düzgün düzgün yerleşseniz evinize.
Bir şey olmaz ya.
<laughs> Sen buzdolabını öyle atıyor musun?
Ama şimdi anne ya.
Ha, daha yeni yerleşiyorum diyorsun. At gitsin. Ver bakalım. Vallahi ben de elim sığmadı, koyamadım yani. Bak masanın üstüne bunlar var.
Şimdi oynamak istiyorum hemen de.
Oyna canım.
O kadar güzel ki.
Bir şey diyeceğim. Masanın üstünde bu meyve tabağı var galiba. Allah.
Vallahi. O limon limon limonlara bakın, bezelye tanesi kadar.
Heh. Bu ne ya?
Ay bu ne be?
Meyve sebze tabağı yapalım o zaman.
Mini minnacık.
Getir. Bir tane tabak ver bize buradan.
Mini minnacık olmuş.
Bu ne limon? Ha, sebze tabağı olsun bu.
Değil mi?
Bunu dolaba mı koyalım? Bir de şey meyve tabağı ver bize bir tane.
Bunlar meyve.
Meyve tabağında bunları koyalım. Allah, tabağa da sığmıyor.
Benden
Bunları dolaba koyalım. Bu, bu masanın üstüne dursun. Bu pasta da masanın üstüne dursun. Evet, mutfaklık eşyalarımız sanırsam bitti Mira Hanım.
Hayır bitmedi.
Şu şeyleri yerleştirmemişsin bak. Yarım bir karpuzumuz var. Dolaba mı koyacaksınız?
Yarım karpuz.
Hı. Evet, evimizin en zor köşesi bitti. Mutfak yerleşti. Mutfak bitti. Sonra diğer kısımları yerleştirelim bence. Değil mi? Şimdi sen oyna istersen birazcık. Mira biraz oynasın. İzin verelim çocuğa.
Evet yani.
Evet, bir bay bay da arkadaşlarına.
Bay bay. UmiKids'e abone olmayı unutmayın.
Unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Videonun devamını izlesinler değil mi? Odalarımızı kuracağız.
Evet.
Tamam mı?
Bu sadece mutfakta.
Evet.
Diğer yerlerin bakımını da görmek istiyorsanız bakın.
Daha çok işimiz var. Boya badanamız var, temizliğimiz var. Sonra yerleştireceğiz.
Ay çok.
En acil yeri yerleştirdik. Çünkü yiyeceğiz, içeceğiz değil mi? Artık biz iki günde mi yerleşiriz, üç günde mi? Bizi takip edin, öğrenin. Görüşürüz. Bay bay.
Bence iki gün değil, yirmi günde yerleşiriz böyle.
Ne yapalım?
Baksana benim boyumdan daha büyük.
Yerleşeceğiz artık. Olsun, yerleşiriz, yerleşiriz.
Yine de yerleş.
Dert etme, yerleşiriz çocuğum.